Şimdi e, moderne girersek eleştiri dozumuz artabilir. Bazen bazı meslektaşlarımız da alınabilir. O yüzden biz en iyisi e, geriye gidelim.
Eski.
Tarihi Beyhaki'ye doğrudan gidelim.
Tamam. Evet.
Yani aslında başka kaynaklar da var ama Beyhaki ayrı bir noktada duruyor.
Hı hı. Tabii ki.
Dilersen diğer kaynakları da söyle ama
Ha o biz esas soru soruyu kaçırdık biz aslında.
evet evet yani en eski kaynaklar
En, en eski kaynak şimdi e, şeye göre değişiyor aslında. Selçuklu tarihinin de kendi içerisinde belli dönemleri var. O belli dönemlerde en eski kaynağa baktığınızda en fazla bin yüz doksanlara gittiğini görüyoruz. Ama e, bin altmışlı yıllarda Sultan Alparslan'a sunduğu kabul ed- sunulduğu kabul edilen bir melikname var aslında. Günümüze ulaşmamış maalesef. E, o aslında bizim ana hareket nokta, noktamız gibi görünüyor. Çünkü pek çok kaynak ondan alıntılar yapmış.
bizim Osmanlı tarihinin kayıp Yaşlı Fakih Menakıbnamesi gibi.
Namesi gibi. Yani o bizim için esasında ilk başlangıç noktası. Onu da bin altmışlara kadar götürebilirsiniz. Onun öncesine gidiyorsunuz İbn Hassul'ün mesela eseri. Yine Selçuklarla alakalı belli noktalarda biraz daha genelleme yaparak anlatıyor. bin ellilere kadar en fazla gidebiliyorsunuz ama onun öncesine gittiğinizde Gazneli merkezli yazılmış kaynaklar üzerinden biz bir Selçuk tarihi okuması yapabiliyoruz. O da en başta Beyhaki tarihi. İşte Tarih-i Yemini de az buçuk özellikle bin yirmi beş Semerkant görüşmesinde e, Tarih Yemini'den birebir alıntılama yaptığımız için bizim için önemli o e, kaynak. Ama e, mesela kuruluş dönemiyle alakalı olarak bugün geniş çaplı bir e, kitap yazılabilme ihtimali varsa ve geniş çaplı çalışma yapılabilme ihtimali varsa Beyhaki siz bunu yapma imkanınız yok. Ondan sonraki süreçte yavaş yavaş belli bölgeye gittiğinizde kaynaklarda farklılaşmalar meydana geliyor. Şimdi İbn Esir, herkes bilir ki Orta Çağ tarihinde İbn Esir'e dokunmadan siz bir şey yazmanız mümkün değildir.
Mümkün değil.
Ama İbn Esir'in ölüm tarihi bin iki yüz otuz iki, çok geç aslında dediğin gibi.
Çok geç aslında.
E, neye bakacaksınız? Mesela Malazgirt Selçuk tarihi için çok çok önemli bir kaynaktır. E, şeydir, önemli olaydır. Ama bakıyorsunuz Malazgirt Savaşı ile alakalı en geniş bilgiyi veren kaynak bin iki yüz elli altı yılında ölen Sıbt İbni Cevzi'nin vermiş olduğu bilgiler. E, o da çok geç.
Bir de şöyle e, belki yeri gelince tekrar konuşuruz ama e, İbnül Esir'in tercümeleri yapıldı artık e, yeni yeni.
Hı hı.
Fakat yine de e, tam bir analitik e, tenkidi yapılmadı. Yani onun kaynak değeri nedir, ne ifade eder, çelişkileri, artıları, eksileri, e, hissiyatı, nereden neyi aldı, atladığı olaylar var mı?
Veya nereden yararlanmıştır?
Mesela gündüz izleyicilerimizden birisi mesaj yazmıştı bana akşam programı duyurduğumda. Şunu da konuşsanız E, nasıl olur diye. Yani konuş konuşmama meselesi değil ama dikkat çektiği nokta ilginçti. Mevlana'dan hiç bahsetmemesi benim dikkatimi çekti mesela <laughs> diyor İbnül Esir'in. E, çünkü atla, hiçbir şey atlamayan bir İbnül Esir Mevlana'yı niye atlar?
<laughs> Atlar.
Yani e, güzel bir tespitti.
Hı hı.
İşte bu e, biz bunu bu programda konuşalım ya da konuşmayalım ama aslında İbnül Esir'in e, tam manasıyla ciddi bir analitiğinin, yani kimlik analizinin yapılması gerektiğini gösteriyor.
Hı hı.
Eser çevirisi değil, biyografi analizinin yapılması gerekiyor.
Mutlaka öyle. Şimdi e, bakarsanız mesela e, İbnül Esir maddesi, Diyanet İslam Ansiklopedisindeki İbnül Esir maddesindeki El Kamil veya El Kamil ayrıca bir maddedir yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Orada mesela e, Melikname'den alıntılar yaptığına dair bir cümlede görürsünüz. Ama Melikname'den nerelere alıntılanmış? Bu noktada demiş, söylemiş olduğun şeyi aslında bizim ciddi anlamda yapmamız lazım. Nereden ne alınmış, hangi kaynak? Yani bunu tespit etmek çok kolay değil. Onu da söylemek lazım. Yani baya baya bir zamanınızı ayırmanız lazım. Sadece o değil, işte Melikname'den e, alıntıları birleştirerek ortaya bir metin koyan Claude Cahen var. E, orada da çok fazla bir şeye ulaşamıyorsunuz. Ancak o tespit edebildikleri veya bir kaynakta e, mesela Sür, Ebu'l Fereç'te mesela bir bilgi almış e, Melikname'den ve şu şekilde başlamış cümleye. Melikname'nin müellifinden öğrendiğime göre veya aldığıma göre. Şimdi bu tarz cümleyle başlanmışsa onun Melikname'den alınmış olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Söyleyebiliriz.
Ama böyle bir cümle yoksa, yani bir nevi bugün modern tarzda bir dipnotlama sistemi yoksa orta çağın, e bu durumda hangi bilginin nereden geldiğini anlamak çok da kolay değil. Çok çok büyük bir uzmanlık e, gerektiriyor bu ve sadece e, Arapçaya değil diğer dillere de hakimiyetinizin söz konusu olması gerekiyor bu hususta. Bu biraz zor ama dediğin gibi yapılmayacak bir şey de değil. Yani sağlam bir doktora tezi olabilecek belli kaynakların en azından sağlam şekilde nereye dayandığının tespiti e, bu noktada yapılabilir.
İşte güzel bir İbnül Esir biyografisi gerekebilir e, bu noktada.
Ayrıca o da tabii e, aslında güzel bir doktora tezi olabilir.
Hı hı.
Bu iyi ki söyledin. <laughs>
Yani kesinlikle. Şimdi bir izleyicimiz Ufuk Akbulut e, diyor ki en son neşredilen Selçuklu tarihine dair çalışmalar demiş. E, ve bizim yani e, hocamızın Abdülkerim Özaydın hocanın çalışmalarını koymuş.
Türkiye Selçukları.
Büyük Selçuklu İmparatorluğu ve Türkiye Selçukluları İrsika'dan çıkan Mehmet Ersan Hoca ile birlikte.
Büyük Selçuklar var mı orada?
Ee, evet, Büyük Selçuklu İmparatorluğu da yayınlanmış İrsika yayınlarından yeni.
Ha, onu, onu bilmiyordum ben.
Ee, onların kapaklarını da paylaşmış.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, aslında tabii çalışma yeni olmakla birlikte Abdülkerim hocamızın yıllara dayanan e, emeği bu çalışmalar.
Mutlaka öyle. Mutlaka.
E, mutlaka ben de tavsiye ederim e, izleyen tarih meraklılarına. Beyhaki'ye dair e, başka bir şey,
Beyhaki de aslında çok konuşulması gereken bir şey. Şöyle ki demin de söylediğim üzere Beyhaki e, Selçukluların bin otuz beş yılında Horasan'a gelmeleri ve bin otuz beşten bin kırk yılına kadar, hatta ondan sonraki süreçte Çağrı Bey'in bazı faaliyetleri, yani devlet kurulduktan sonra Merve çekilen Horasan merkezi faaliyetlerde bulunan Çağrı Bey'in bazı faaliyetleri açısından çok çok önemli bilgiler veriyor. Şimdi Beyhaki kim, onu bir açıklamamız lazım seyircilerimize. Beyhaki Gaznelilerde e, Divan-ı Risalet olarak isimlendirilen bir divanda ikinci adam durumunda. Divan, Divan-ı Risalet ne? Divan-ı Risalet e, işte devletin her türlü iç ve dış yazışmalarının yapıldığı e, ve arşivlendiği divan. Bu ne demek? Yani iç işleri ve dış işleriyle alakalı olarak bütün bilgiler, belgeler bu e, divana geliyor. Ve bunun hocası, e, ilk zamanlarda onun işte yardımcılığını yaptığı Ebu Nasr Mişkan bin otuz beş tarihi itibariyle o e, kurumun başında, Divan-ı Risalet'in başında, bu da onun yardımcılığını yapıyor. Ve e, Divan-ı Risalet Reisi Div-, e, Ebu Nasr Mişkan aslında Vezir Ahmet bin Abdüssamet'le birlikte Sultan Mesud'a en yakın olan iki kişiden biri. Bu çerçevede e, Ebu Nasr Mişkan her neye ulaşmışsa, hangi bilgiye ulaşmışsa doğrudan bir şekilde e, Beyhaki'ye de geliyor. Beyhaki hem olaylara bizzat kendisi şahit, hem kendisi bazı şeyleri yazmış, bazı mektupları görmüş, bazı raporları katip olarak kendisi yazmış. Daha sonra da bu divanın başına getirilmiş olan bir kişi.
yani bütün kaynaklara hakim olan bir isimden bahsediyoruz.
Hakim. Daha sonra arşive de hakim. Bizzat kendi görmüş. Olayları bir nevi günlük gibidir. Zaten Türk Tarih Kurumu'ndan çevir-, çevrildi o.
Hı hı.
Yani seyircilerimiz eğer Türk Tarih Kurumu'na bir gün e, giderlerse mutlaka Ebu'l-Fazl Beyhaki'nin Tarih Beyhaki'sini de alsınlar ve okusunlar.
İki yerde var. Hem Bağlarbaşı'nda İSAM'ın karşısında var veya Ankara'da çok daha avantajlı durumdalar.
Çünkü e, keyifli de bir metin aynı zamanda. Yani hiç orta çağ, e, klasik anlamda bazı metinler vardır. Böyle kasar, e, çok sığdır, yavandır. Öyle bir metin de değil. Çok orijinal bilgiler verir. Çok orijinal bilgileri çok güzel bir dille anlatır. Üslup da hoştur. Keyifli okuyacaklarından hiç şüphem yok. Orada mesela günlük bilgileri nakleder. Mesela Divan-ı Ala e, toplantısında vezir ne demiş, sultan ona ne cevap vermiş veya gelen bir mektuba herkesin tepkisi nasıl olmuş, divandakiler ne demiş, vezir ne demiş, sultan ona hangi karşılığı vermiş, ondan sonra hangi karşılıkla geri dönülmüş falan, bu kadar ayrıntıya varıncaya kadar her şeyi çok derinlemesine anlatır. Casuslardan gelen raporlardan bahseder. Bu çerçevede E, Selçukluların o bin otuz beşten bin kırka kadar Dandanakan da dahil olmak üzere o süreçte yaşadıklarını biraz Gazneli bakış açısıyla tabii veriyor.
Çünkü Gazneli bürokratı çünkü.
Gazneli neticede bürokratı. E, o noktada biraz hani ihtiyatlı davranmakta fayda var ama belli noktalarda da haksız e, olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü ben hep söylerim, Selçuklular tam manasıyla dönüşüm uzmanıdır. Yani bin otuz beş yılında, bin otuz altı yılındaki Selçuklularla bin elli beş yılındaki Selçuklular aynı Selçuklu değil. Çünkü çok çabuk fark etmişler belli nokta, belli sürece yani ne olmaları gerektiğini, nasıl davranmaları gerektiğini çok çabuk kavramışlar.
Sana göre kırılma noktası neresi Selçuklu'nun? Kendinin potansiyelini fark ettiği nokta. Talhap mı?
Aslında e, Nesa değil. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Nesa değil. E, çünkü Nesa'da kendileri de ne yaptıklarının farkında değiller. Yani bin otuz beş yılında Gaznelileri gelmişler ki ondan sonra hikayede bilirsin, çok enteresandır.
Özür diliyorum.
Özür diliyorlar galip geldikleri için ve yine o Beyhaki'nin aktarmış olduğu gelen casus raporlarından işte karşı tarafta diyor şunlar yaşandı.
Evet.
Kendi tarafını anlatıyor anlatıyor. İşte kendi taraflarında anlattığı hikaye şu. E, biz diyor kaza olarak yorumladık diyor bunu. Belki öyle yorumlamak istediler. Tamam, herkesin başına bir kaza gelebilir, herkes yenilebilir. Biz zaten o savaşa büyük bir şevkle gittik, nasıl olsa kazanacağız falan diye. Ama kaybettik, geri döndük. Ondan sonra esas olan karşı tarafta olanlardı diyor. Onlar da bütün almış oldukları ganimeti yığmışlar, kara kara düşünüyorlar şimdi. O noktada çok fazla bazı şeylerin farkında olduklarını söylemek mümkün değil. Ama bin otuz altı tarihi itibariyle iş biraz değişiyor. Şöyle ki e, Horasan'ın zenginliklerini fark ediyorlar. E, gelmişler ve çok zengin bir bölge burası. Burası bizim için bir kurtuluş olabilir.
Ama ben şu, şu cevabı bekliyorum aslında senden. Yönlendirmiş de olmayayım da. Ee, bunu kitapta kullandığın için de özellikle oraya vurgu yapmak istiyorum. Şimdi vezir uyarıyor ya, kırılma noktası orası. Bunları diyor geçirme diyor Mahmut'a. Mesud'a değil, Mahmut'a.
Bin, şey, e, bin yirmi beş.
Bunları müsaade etme diyor.
Hı hı.
Bunlar ileride başımıza bela olur diyor.
Kesin. Ya, Türkmen zaten. Hani, e, Türkmen dediğiniz rahat durmaz.
Yani Horasan'a bunları sokma diyor.
Bir şey sadece Horasan değil orada.
İleride devletini yıkar bunlar diyor.
Horasan değil. Şimdi işin ilginç tarafı. Daha ön, onun öncesinde ben hep söylerim. Mesud'un çok büyük şans Selçuklular için. Mesud'un Gazneli Sultanı olması çok büyük şans. Ve Harizm elden gitmesin diye öldürülen, suikast neticesinde öldürülen bir Harun var. Harizmşah Harun. Ki Selçuklular onun e, hakimiyetinde yaşamaya gitmişler.
Hı hı.
Harun öldürülmese belki bugün Selçuklu Devleti'nden bahsetmeyeceğiz.
Ona bağlı olarak varlıklarını sürdürecekler.
Ona bağlı olarak yaşayacaklar ve belki dağılıp gidecekler. Ama o kadar enteresan gelişmeler var ki Harun'un bir şekilde öldürülmesi, Harizm'i kontrol altında tutmak düşüncesiyle Harun'un öldürülmesi İlk önce Horasan'ın elden çıkmasına neden oluyor. Daha sonra Horasan elden çıkınca devletini kuran Selçuklular Harizm'i de gidip alıyorlar. Yani iki devlet, iki bölgeden de oluyor e, Mesud. E, şimdi Selçuklular çok enteresan. Sübaşı'nın aslında bin otuz altı yılında gönderilip Sübaşı'nın onlarla savaşmama kararı almasından sonra, yani bir şekilde e, bin otuz altı yılında tekrar sorun çıkartmaya başlıyor Selçuklular ki bunları hep biz e, Beyhaki'den öğreniyoruz. Beyhaki'nin aslında bu noktalardaki o küçük noktaları, aslında küçük de değil, en ayrıntısına kadar mesela detayları atlamadan vermesi, biz pek çok yorumu ki e, tarihçiler olarak bizim yorumumuz işte oradan alıp buraya getirmek değil veya çevirip buraya e, koymak değil.
Detayı atlamıyor tabii.
Bizim yorumumuz oradaki bilgileri alıp, e, görevimiz oradaki bilgileri alıp değerlendirme yapmak. Şimdi Sübaşı, Beyhaki'nin ifadesiyle e, gönderildiğinde Selçuklularla savaşmıyor. Oysa Selçuklularla savaşmak üzere gönderilmiş oraya. Selçuklularla savaşmama sebebini biz bin otuz sekizde öğreniyoruz. Niçin savaşmıyor? bin otuz altıdan bin otuz sekize kadar iki yıl boyunca Selçukluları devamlı olarak takip ediyor fakat Selçuklularla savaşmıyor.
İki.
Onu biz yine Beyhaki'den öğreniyoruz. Niye? Çünkü bir elçi gönderiyor Mesud'a, niçin savaşmadığını açıklıyor. Açıklama sebebi de şu, bunlar diyor kendilerini otuz gruba bölerler. Her bir farklı bir alanda faaliyet gösterir ve çöller nasıl, yani şehirler nasıl bizim annemizse çöller de bunların annesi gibidir. Dolayısıyla bunları bizim yakalayıp tek bir kuvvet haline getirip e, yenmemiz mümkün değil. Buradan biz neyi öğreniyoruz Beyhaki sayesinde? Selçukluların savaş taktikleri. Aslında dağılıyorlar. Ki aynı savaş taktikleri, aynı
Dağılıyor. Toplu savaşmıyorlar. Ama analiz etmiş işte. Yani diyor ki bir grubu yenebilirsiniz, iki grubu yok edebilirsiniz ama yirmi tane grup hala ayaktadır.
aynı şey hocam e, Anadolu'da var. Romanos Diogenes gelip altmış sekiz altmış dokuzda kimseyi bulamıyor karşısında. Veya bir grubu yakalıyor, onlarla mücadele ediyor. Geriye kalan yirmi grup, otuz grup her neyse farklı bölgelerde onlar yine bağımsız faaliyetlerine devam ediyorlar.
Ya şöyle düşün, herhalde bin altmış dokuz muydu? Menbiç'e geldiği, altmış dokuzda Menbiç'e geldiğinde e, sanırsın ki bütün Selçuklu boylarını püskürttü.
altmış dokuz. Hı.
E, ama aynı dönemde Afşin Denizli'den tutup da Marmara'ya kadar bütün sahayı yağmalıyor.
Kadar. Yağmalıyor.
Ve güçlü bir grupla yağmalıyor. Yani sen e, Menbiç'e gitmiş olabilirsin ama bu Selçuklu birliklerinden birinin ya da Türkmen birliklerinden birinin senin başkentini tehdit edemeyeceği anlamına gelmiyor.
Hı. Şimdi bu bilgi Beyhaki'deki bilgiyle yan yana geldiğinde bir anlam kazanıyor hocam. Selçuklar bu şekilde savaşıyor. Şimdi iki farklı bilgi kuruluş dönemlerinde de böyleler. Veya Anadolu e, faaliyetlerine bakıyorsunuz. E, bu, bu burada böyle Afşin'in ha, e, faaliyeti, Amoryon'u ele geçirmesi veya işte e, Romanus doğuya gittiği zaman onun batıya kayması bilgisi Beyhaki'deki bilgiyle bir araya geldiğinde bakıyorsunuz ha demek ki bunlar bu şekilde en baştan itibaren bu şekilde savaşıyorlar.
Bir de kendi içlerinde de dağınıklar. Mesela Mikail grubu bir grup, Arslan'ın grubu bir grup, işte Yusuf'un grubu bir grup. Yani ilk başlar için söylüyorum.
Yine Beyhaki'de bir
Ama bunlar e, gerektiğinde bir araya da gelebiliyorlar.
gelebiliyorlar. Yine Beyhaki'nin vermiş olduğu bir bilgi, Malazgirt Savaşı'nın taktiğinin aslında Gaznelilere karşı yapılan savaşlarda komutanlarına bizzat Çağrı Bey tarafından verilmiş olduğu şeklinde. Şimdi orada görüyorsunuz Çağrı Bey bu bilgiyi, yani bu taktiği biliyor ve uygulatıyor. E kime de öğretmiş? Oğluna. Oğlu nerede gidip kullanıyor? Malazgirt'te.
Malazgirt'te kullanıyor.
Yani bütün bunları ki Beyhaki olmazsa öğrenemiyorsunuz veya bu noktaya taşıyamıyorsunuz. Beyhaki özellikle kuruluş dönemi açısından vermiş olduğu bilgiler açısından çok çok değerli bir kaynak ve maalesef e, günümüze bir kısmı ulaşabildi. otuz cilt olduğu söyleniyor aslında.
Ya o bir cilt şu anda.
Ki evet otuz cilt olduğu söyleniyor. Ama ondan sonra yine başka bir Beyhaki var, İbn Funduk olarak bildiğimiz. Onun vermiş olduğu bilgi var. E, ki bin yüz altmış dokuzda vefat etti diye hatırlıyorum. Aşağı yukarı Beyhaki'den yüz yıl sonra vefat eden yine Beyhaklı, Beyhak tarihi de yazmış bir kişi. Ben diyor bu e, kitabın farklı ciltlerini bulmakla birlikte diyor külliyat olarak hiçbir yerde rastlamadım kendisine. Yani bütünlük o dönemde de yok. E, ama ben hayalim, umudum e, bir Selçuk tarihçisi olarak özellikle bu e, bin kırk birden sonraki o Çağrı Bey'in faaliyetlerini ve Gazneli Çağrı münasebetlerinin anlatıldığı kısmın bir şekilde bir yerlerden çıkmış olması, çıkacak olmasıdır.
Bir gün çıkması. İnşallah. Dün Twitter'da Ahmet